Türkiye'nin en saçma reklam. Bunu az önce gördük. Neymiş bu?
Gaziantep baklavası nasıl yenir bilir misiniz? Ha?
Ow.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklava altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca
Back. Canım da baklava çekti ha. Aa, ben baklava yemeliydim lan bugün. Bir daha yiyemeyeceğim. Ben baklava yemeliydim ya. De nereden bulacağım? Baklavacıya gidip baklava mı alacaktım sanki ya? Ben ona üşenirdim. Bir de zaten ne zamandır baklava yemiyorsun. Şimdi mi aklına geldi? Öyle bir şey yok.
hış diye bir ses çıkacak.
Hış.
Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Baklava.
Hasırcı İnşaat.
<laughs> Ne alaka?
Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Koroplast. Ne yapmış?
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Iy, harbi çok kötü bir şey oğlum. Şu en nefret ettiğim şey çöpleri toplarken veya işte çöpleri koyarken bu poşetin bir yırtılmasından nefret ediyorum, iki akıtmasından. Çok gıcık bir şey ya.
Aç, doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la at. Çocuklar bilebilir. Çöp
Ya niye böyle bir şey yaptınız?
torbası Koroplast'ın işidir. Çöpü Koroplast'la at.
Bu arada çok da kötü değilmiş lan. Ne bileyim, çok saçma geldi mi size? Hani değişik bir bakış açısı ama güzelmiş.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Boru. Tut şunun ucunu, o mu?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri
Bu arada saçma reklam diyoruz da öyle bir reklam ki hani bak nasıl bir çalışma yapıldıysa, nasıl bir şey yapıldıysa öyle bir tutturulmuş ki yıllardır insanların bildiğin ağzından çıkmıyor. Öyle bir şey yok. Mesela en iyi reklam örneklerinden biri olarak verilebilir. Tüm firmaların istediği şey budur zaten. Tüm Türkiye biliyor. Etkisi hala devam ediyor.
dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Fırat Boru.
Döşeyelim abi.
Acının şalgamı.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Bu ne?
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap.
Acaba bunu tasarlayanlar bu firmanın sahibine ne diye anlatıp da ne kadar para alıyorlar ya?
Oh, dünya varmış.
Bu ne oğlum?
Hacının şalgamı. İçen bilir.
何年も隠していた秘密を明かしている。長生きする秘訣は、ハジニンシャルガム。みんなに教えて、みんなに知らせて。 <laughs> ハジニンシャルガムを飲み込んで、ピンピンしてるんだ。おお、おお、ダプティリディプタプタプティリディプタプタ。おお、ほっとした。
Harbi diyorum, acaba ne kadar para aldılar ya? <laughs> Bu ne la?
I really love a good pot roast, and I know it's usually seen as more of like a cozy, comforting meal, but I really think it can be quite luxurious and great for a holiday as well. And this one has a sherry shallot sauce, which I think makes it quite elegant. I
Hepsini yapacak. Bunu ondan sonra yarıdan kesecek, üstüne de sarımsaklı sos yapacak gibi hissettim.
season the roast with salt, pepper, fennel seed, and mushroom powder the night before and let it sit uncovered in the fridge.
Sulu sulu.
And then I sear it off in a Dutch oven on all sides, and it's important to get every single side, not just the top and bottom. I remove the meat and then char off a bunch of shallots and all those drippings, like ten shallots.
Soğan. Sarımsak.
Then I smash a bunch of garlic,
Bak etin piş, etin suyuyla yapıyor şu an ha.
toss that in, and then deglaze with sherry. And your shallots should have a nice deep browning on the cut side, and I scrape the bottom of the pan to get those drippings up. I toss in some thyme and bay leaves and then nestle the meat back in and then throw it in the oven. And it's gonna take about three or four hours depending on the thickness of your roast.
Fırında bekletti.
I set the meat aside and then puree the shallots into the sauce until it's nice and smooth, and then I make a beurre manié to thicken it up a bit, which is just softened butter mixed with some flour. Give the sauce a little taste and adjust the seasoning, and I also like to add a little bit of sherry vinegar in there. And then to serve the pot roast, I kinda like just breaking it up into big chunks, but you can also slice it. I pour over the sauce and then add
Ay yeşillik olmaz o ete ya.
some parsley and dill that I dress with a little bit of lemon and then a bunch of fresh horseradish. I really love
Oo güzel olmuştu et ha. Beğendim beğendim. Güzelmiş. Beğendim. Neyse buradan Hacı'nın şalgamı. Bal. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil o mu?
Bu geçen izlediğimiz ya işte.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği. Sabah, öğle, akşam her öğünde bu yaşam kalitesi sizlerle.
Bu ne oğlum, korkutucu ya.
Sıfır iki yüz on iki dört yüz on altı iki dört
Oğlum bu kadın olması gerekmiyor mu ya?
yüz on altı.
Balın en doğal hali Anadolu arı çiftliği.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak, alıyor götürüyor. Fusti, Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum. Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Kendini yorma Musti.
Fusti Musti. Abo yapma baba. Bunu bana yapma.
Gençliğin hiti Fusti, Fusti.
Ekstra bu şey mi lan? Gürbüz'ten bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Abi çok güzel reklamdır bu bu arada. Mükemmel reklamdı.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Tüm sınıf ondan korkar.
Kapıda görünür görünmez saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı.
Bu arada çok güzel bir reklam şeyi oğlum, hani normal keke çeviriyor ya. Diyor ki hani normal kek yenmez. Kekstra üstündeki jelle mükemmel gider.
Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu.
Kek değil kekstra.
Kek değil kekstra.
Baksana bak hala aklımda kalıyor. Ama en daşşaklı reklamlardan biri de harbiden kim yazdı onu göremedim ama Audi'nin şeyidir. Tek tek şeyleri koyuyor. Anahtarları tak Audi.
Gürbüz tam bir canavar.
Yine mi yapmışlar onu?
Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu.
<laughs> Olmamış bu like Mike muhabbeti, yakışmadı.
Aa, kek değil kekstra.
Türkiye A Milli Voleybol takımlarına şampiyonluk yolunda
Temizlik malzemesi mi bu? <laughs>
Sahada, kenarda, kanter içinde, antrenmanda, sevincinde, isyanında, iki de belki göbek attığında, en inatçı kirlerinde, pırıl pırıl temizlikte, dolmalarla, mantılarla, sırta da koyulan havlularla. Kazansak da kaybetsek de bizdeki destek hep
Küçükken harbi annem mahallede futbol mutbol oynarken o götüne doğru annen sokar ya şeyi. Enseden indirir, götünden sabitler. Ya atlet ya tahta bezi gibi bir şey.
destek.
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Burada
<laughs> Götünü vereceksin ya gari.
ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun bana?
Ay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İnci var. Tarladan at ekledim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de hudan huraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
Ee, işine gelirse amcam.
Ganere herif. Sanki bu basın tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
Ne oluyor oğlum? Ya. Bunu içip enerji dolup koşa koşa gitmesin. Yapma, yapma. Ya! <laughs> Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle kuru incir. Gerçek enerji deposu.
Ya bu, bu firmanın sahibini çok feci dolandırmışlar, ben söylüyorum size.
Hadi hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Hayır hemen ben çok açılıyım. <laughs> Kalite. Hacı'nın salgamı. Yeter artık ya, Hacı'nın şalgamı da ne reklam yapmışlar be.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hacı'nın şalgamı içen bilir.
Yeter artık.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü şalgamsız olmaz.
İçen bilir.
Hacı'nın şalgamı içen bilir.